Ermeni kiliselerinde Büyük Oruç dönemi 14 Mart Pazar günü Adaletsiz Yargıç Haftası ile 5. haftasına girdi. Gündoğumu ve istirahat dualarına devam edildi. Patrik II. Sahak Türkçe ve Ermenice vaazlar verdi.
Ermeni kiliselerinde Büyük Oruç dönemi 14 Mart Pazar günü Adaletsiz Yargıç Haftası'yla 5. haftasına girdi. Gündoğumu ve istirahat dualarına devam edildi. Galata Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'nde 11 Mart Perşembe günü Peder Husig Hergelyan eliyle gerçekleşen Surp Badarak, 14 Mart Pazar günü Patrikliğin Facebook hesabından yayınlandı.
Kendisine bakarak seçilmişlerinin hakkını almayacak mı?
Ardından Türkiye Ermenileri Kadasetli Patriği II. Sahak canlı yayınla Ermenice ve Türkçe vaazlar verdi.
Onları çok bekletecek mi?
Luka 18:1-8 ayetlerini okuyarak başladığı vaazlarında dua etmek üzerine okuduğu ayetleri yorumladı.
Size şunları söyleyeyim, onları toplumcu bırakacaktır. Ama İnsanoğlu geldiği zaman acaba yeryüzünde iman bulacak mı?
Patriklik Merkez Meryem Ana Kilisesi'nde 12 Mart Cuma günü Patrik II. Sahak riyasetinde Arevakal duaları gerçekleşti.
Bizim iman hayatımızın en önemli etkinliği duamızdır. Çünkü duamız Tanrı'yla ilişkiye geçmemizi sağlar. Duamız Tanrı'ya yönelişimizdir, sohbetimizdir, ibadetimizdir. Duanın asıl amacı istediğimizi almak değildir. Duanın asıl amacı Tanrı'nın huzurunda durmaktır. Kendimizi ona sunmaktır. Hiç şüphen olmasın. Tanrı'ya baktığında o da sana bakıyor olacak. Onu düşündüğünde o da seni düşünüyor olacak. Duada süreklilik imanımızın artmasıyla mümkündür. Çünkü imanımız arttığında biz manevi olarak manevi dünyanın da gerçekliğini kabul ederiz. Hatta manevi dünyanın daha gerçek olduğu anlayışına erişiriz. Bu imanla olur. Dua hayatımızın azalması, iman hayatımızın azalmasıyla eş orantılıdır. En akıllı imanlılar, dua disiplini edinmiş olan imanlılardır. Etkili dua, Tanrı'dan doğrudan bir şey istemek değildir. Etkili dua, Tanrı'yı istemektir ve isteğini yüreğinde saklamaktır. Tanrı görsün. Çünkü sen istemeden zaten biliyor. Bizim azizimiz Surp Narek diyor ki Tanrı güzel sözlerle avlanamaz. Avlayamazsınız Tanrı'yı güzel sözcüklerinizle. Tanrı yüreği ister. Tanrı'nın iradesinin ne olduğunu anlamak için de Tanrı'nın sözünü önce okumalıyız. Orada Tanrı'nın bize yazılı iradesi anlatılır ve ona göre biz bir bilinç geliştiririz. Giderek kutsal kitaptan nasıl dua etmemiz gerektiğini öğreniriz. Benim isteğim değil, senin isteğin olsun diye sonlandırırız bütün arzularımızı ve dileklerimizi.
Ne mutlu ruhunu böyle dua etmeye alıştıran kişilere. O da her gün gündelik hayatında İncil'in dediği gibi sürekli dua etme alışkanlığını kazanmakla olur. Tanrı hepimize bu güzel alışkanlıkları kazandırsın. Özellikle bu büyük oruç döneminde. Hepinizi gönülden selamlıyorum sevgili kardeşlerim. Rab imanımızı artırsın.